Şimdi TYT atom modellerine başlıyoruz artık. Periyodik tablo devamında da onu işleyeceğiz. TYT kitabı sayfa 36-37 ikinci üniteye geçtik bile. Evet, başlıyorum ilk sorumla. Şimdi atom modeline aittir diyor yukarıdaki görüşler diyor. Elementler atom adı verilen son derece küçük, içi dolu parçalanamayan kürelerden oluşur. Bakın, içi dolu parçalanamayan kürelerden, son derece küçük. Tamam. Bir elementin tüm atomları birbiriyle tamamen aynı, farklı elementlerin atomları birbirinden farklıdır. Bu hangi atom modeli? İlk söylenen atom modeli, yani Dalton atom modeline aittir. Dalton atom modeli bunların yanı sıra der ki, yani şu şekilde küre şeklindedir. İçinde herhangi ne yok? Hiçbir şey yok. Böyle içi dolu saydam bir küredir der. Ve burada normalde biliyorsunuz ki modern atom teorisinde zaten teori ilerledikçe, yani yeni keşiflerle ilerledikçe protonun, ondan sonra nötronun, elektronun ve en son olarak da işte en son olarak aslında değil ama bunlarla beraber çekirdeğin de keşfi ne yapılacak? Yapılacak. Dalton'da bunların hiçbirisi yok. Parçalanamaz, bölünemez anlamında atomustan ileri gelen atom kavramının ilk söylendiği aslında Dalton atom modelidir bilim olarak. Geçiyorum ikinci soruya. Varsayımları diyor. Bu aslında bir çıkmış sınav sorusuna da benziyor. Bu atom modeliyle beraber hem kütlenin korunumu, sabit oranlar kanunu ve aslında bu yine katlı oranlar kanunu bulan kişi de Dalton'dur. Bu iki yasadan faydalanarak kurmuştur. Bu atom modeli de bunu destekleyerek açıklamıştır. O yüzden üçü de vardır. Dediğim gibi bu soru çıkmış sınav sorusudur benzer şekilde. Geçiyorum diğer soruya. Thomson atom modeli, artık bu ikinci üzümlü kek dediğimiz üzümlü kek atom modelinin sahibi kişi Thomson'dır. Yarıçapıyla alakalı atomun keşifte bulunmuştur. Atomun çekirdek dışında kalan çok büyük bir kısmı boşluktur demiş. Çekirdek kavramından ilk kez Thomson'ın öğrencisi Rutherford bahsetmiştir. Dolayısıyla direkt cevabımız Bursa'dır. Yine diğer şıklar da doğrudur diyorum. Geçiyorum diğer soruma. Evet, Thomson üzümlü kek diye anılan atom modelinde kekteki üzümleri elektronlar ve kekin hamurunu da proton olarak, yani protonlara benzetmiştir. Sorumuzun cevabı da Ceyhan geliyor buradan. Geçiyorum.
Thomson atom modelinde öne sürülen diyor yukarıdaki görüşlerden hangileri günümüzde gerçekliğini yitirmiştir demiş. Şimdi atom içinde gömülmüş halde elektronlar bulunan pozitif yüklü bir küre şeklindedir. Böyle bir şey var mı? Yok. Günümüzde biz atom modeliyle alakalı bir çekirdek olduğunu, çekirdeğin içerisinde proton, nötron olduğunu, elektronların ise orbitallerde yer aldığını söylüyoruz. Orbital dediğimiz de aslında bir yer değil. Elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu yer. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu değil. Nötr bir atomda pozitif ve negatif yük sayısı birbirine eşittir. Evet, yani proton ve elektron için söylüyoruz. Bakın nötr bir atom için mesela şu atom sembolü olsun. Burası elektron sayısı, burası proton sayısı. Şuradaysa atomun yükü var, iyon yükü. Bu ikisinin toplamı size proton sayısını veriyor. Nötr atomda bu yük dediğimiz şey sıfıra eşit. Dolayısıyla proton sayısı elektron sayısına eşit oluyor. Elektronların kütlesi atomun kütlesi yanında ihmal edilebilecek kadar küçüktür. Evet, bu sebeple zaten atomun ağırlığı çekirdeğin ağırlığına eşdeğerdir deriz. Çünkü ağırlığını proton ve nötrondan alır. Dolayısıyla bu ifade de geçerli. Ama bize yitireni sorduğu için cevabımız A seçeneği. <clears throat> Geliyorum diğer soruma. Şimdi 1911'de, şimdi bu dönemde zaten Rutherford radyoaktif bir kaynaktan ne yapıyormuş? Bir dakika. Radyoaktif bir kaynaktan çıkan pozitif yüklü alfa ışınlarını çok ince altın levha üzerine göndermiş ve bu ışınların çok büyük kısmının levhada transit geçtiğini, evet. Çünkü atom büyük bir kısmı boşluk olduğu için transit geçiyor. Az kısmı da sapmaya uğruyor ve geri döndüğünü gözlemlemiştir. Rutherford yapan kişidir. Elektron bu boşluklardan hiçbirisine gelmiyor. Geçtim 7'ye. Rutherford alfa ışınlarıyla yaptığı deneyinde diyor hangileri çıkarılamaz? <clears throat> Atomdaki pozitif yüklerin tamamı çekirdek adı verilen yoğun ve küçük bir hacimde toplanmıştır. Çıkarılabilir. Şimdi Rutherford atom modelinden alfa deneyinden biraz bahsedelim. Şimdi alfa ışıması gönderiyorsunuz altın levhanın şöyle üzerine. Sonra görüyor ki yaklaşık %90'dan fazlasının buraya direkt böyle geçtiğini görüyor. Demek ki bir şeye maruz kalmadıysa diyor atom büyük bir kısmı boşluk, direkt ben pozitif yüklü bir ışıma yaptığımda direkt geçti diyor. Sonra bir kısmının <clears throat> direkt saptığını görüyor. Bu sapanlar içinde diyor ki aynı yükler birbirini elektriksel olarak ne yapacak?
itecek. Dolayısıyla çekirdek var. Çekirdekte de artı yükler var. Bunlar bu şekilde itmiştir diye düşünüyor. Bize çıkarılamayanı soruyor. Birinci yargıyı çıkardık dolayısıyla. Pozitif yüklerin toplam kütlesi atomun kütlesinin yaklaşık yarısına eşittir. Bu aslında Thomson'ın da dediği, Thomson'ın da tam anlamıyla yani söylediği demeyelim ama bahsettiği bir şey. Zaten elektron varlığıyla alakalı net bir şey söylenmediği için <clears throat> bu ifade yine çıkarım yapılabiliyor alfa ışıması deneyiyle. Nötr bir atomda proton sayısı nötron sayısına eşittir. Bununla ilgili hiçbir zaman böyle bir ifade yok. Yani şöyle ki karbonun mesela proton sayısı 6 iken nötron sayısı 7 olup kütle numarası 13 olan nesi var? Tür var. Böyle bir çıkarım yapamayız. Alfa aşamasıyla da zaten böyle bir şey söylememiz söz konusu değil. Cevap Ceyhan. Geçtim diğer soruma. Yine Rutherford atom modelinin eksiklikleri arasındadır diyor. Şimdi bir. Rutherford diyor ki ne diyor? Güneş gezegen sistemi. Yani diyor bir çekirdek var. Çekirdeğin içinde artı yükler var. Bu artı yüklerin etrafında elektronlar böyle dairesel hareket demeyelim de elektronlar bulunuyor diyor. Çünkü şunu silmek gerek aslında. Kafa karışıklığına sebebiyet vermek istemiyorum çünkü o Bohr'un söylediği bir şey. Elektronlar da diyor böyle diyor serbest halde artık diyor hareket ediyorlar diyor. Böyle bir atom modelinden bahsediyor. Hemen diyorlar ki madem çekirdeğin içerisinde protonlar var. Bu artı yükler normalde birbirini itecekse nasıl oluyor da çekirdek parçalanmıyor diyorlar. 2. Bu elektronlar zıt yüklüyse ve birbirlerini çekiyorsa nasıl oluyor da çekirdeğin üzerine düşmüyor, böyle havada askılı kalabiliyor diyorlar. Rutherford'un eksiklikleri bunlar ki burada çekirdekte artı yüklerin arasında yüksüz tanecikler vardır. Bu çekirdeği patlamasını engelleyen ya da artı yüklerin birbiriyle temasını engelleyen. Elektronları da nedir aslında burada da söylenecek yörüngeler vardır. Bu aslında eksiklikleridir. Bu şekilde değerlendirdiğiniz zaman sorunuzun doğru yanıtı D seçeneği oluyor. Ve son sorumuz. Boşluklar var. Boşluklar uygun ifadelerle doldurulduğunda hangisi açıkta kalır diye soruyor. Dalton'un atom modelinde yer alan bir elementin tüm atomları tamamen aynıdır varsayımının yanlış olduğu. Tamamen aynıdır. Kimlerle beraber?
İzotop değil mi? Çünkü neden? Varsayım. Çünkü izotopta ne oluyordu? Mesela karbon için düşünün. 6'ya 6 olsun. Burası 12, burası 13 olsun. Bakın 6 nötron, 7 nötron var. Yani özdeş değiller. Tamam mı? O yüzden izotop kavramı gidiyor. Elektriklenmede rol oynayan temel parçacık negatif yüklü taneciklerdir. Daha sonra Rutherford'a göre atomdaki artı yüklerin tamamı çekirdekte yoğun ve çok küçük bir hacimde toplanmıştır. Chadwick 1932 yılında yüksüz bir tanecik olan nötronu keşfetmiştir. Cevap da proton oluyor. Ve böylelikle bu testimizi, ilk ünitemizin ilk testi aslında bitirmiş olduk. Yarın da sayfa 38-39'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz soruları Instagram, YouTube, TikTok hesapları üzerinden sorabilirsiniz. İster video altına yorum, ister mesaj yöntemiyle sorabilirsiniz. Evet, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.